Sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum.
Kovayı al yukarı. Temizle şuraları. Kalk ayağa! Kalk! Nur çıktı mı?
Ne diyeceğiz şimdi?
Ne olacak? Yaman kızı parçalayacak. Biz de arkasını toplayacağız.
Yapamaz. Kutlu'nun da işi biter o zaman. Yaman Kutlu'yu bırakmaz.
Abi, Yaman Felicia'yı da bırakmaz. Anca ölüsünü verir.
Vallahi ya kızı götürüp verecek ya Kutlu'yu gözden çıkaracak. Tak tak Arif'in şakası yok. Vurur Kutlu'yu.
Versin o zaman kızı. Hay bizim başımıza patlayacak bu işler.
Ben yukarı çıkıyorum. Bakarak ol.
Sen kurtulamazsın benden. Senin az daha bitmedi senin işin. Bir daha benden kurtulamazsın. Sus. Sus dedim. Sus. Sus. Git. Çık dışarı. Çık. Gel buraya. Gel. Sen, sen, ha? Sen. Vur! Al bunu. Al. Bir daha susacaksın ha. Git. Gitme, gitme. Ağlama. Gel buraya. Sus. Sus dedim. Sen dur, sen dur, daha bitmedi.
Al sana. Al bunu. Al. Bir daha sıcak tamam. Git. Gitme, gitme, ağlama.
Sakın, sakın yapma. Sakın öldürme. Sakın geri alamazsın, beni duyuyor musun? Yaman.
Kalk. Kalk.
Yaman, Yaman kardeşini öldürürler. Yaman kardeşini öldürürler.
Bırak.
Yaman beni duyuyor musun? Kardeşini öldürürler. Yapma. Yapma. Yaman. Koş, koş.
Tamam.
Ne oldu? Yaman Felicia'yı salacak galiba. Mecbur salacak yani.
Of, nasıl salacak? Olmaz, mümkün yok.
Vallahi de var, billahi de var. Felicia'nın ablası var ya, Kutlu'yu kaçırmış.
Oy, oje boy. Sen nereden biliyorsun?
Atıl'la duvar konuşuyorlardı. Ya Felicia'yı salarsın demişler ya da Kutlu ölür.
Telli, ne haber var?
Hiç. Ne haber olsun Irinacığım? Haberler sende.
Sen benimle dalga geçiyor.
Ne söyledin Maşa'ya?
İyi haber. Söylesene.
Felicia'nın ablası var ya, Yaman'ın kardeşini kaçırmış. Yaman aklını yemiş resmen. Yukarı yıkmış.
Yani?
Yaman Felicia'yı salmak zorunda. Yoksa kardeşi Tahtalı köyü boylar. Yanisi bacım, Felicia'nın ablası Yaman'ı alt etmiş. Yaman s**mış batırmış. Ah canıma değsin.
Ne var senin kız?
<laughs>